Programımızı çalıştıralım. Yönetici olarak giriş yaptığımızda tüm formlara erişebilmekteyiz. Firma kısmında mağazalarımızı listeleyebiliyoruz ve tedarikçilerimizi listeleyebiliyoruz. Mağaza ekleme kısmında ise bir mağaza ekleyelim. Mağazamız eklenmiş bulunmakta. Mağaza işlemleri kısmında ise bir mağazadaki çalışanların durumlarını görebiliyoruz. İndirim yapma kısmında ise bir mağazadaki ürün gruplarına indirim yapabiliyoruz. İlk önce mağazamızı listeliyoruz ve sonrasında indirim olanına giriyoruz. Burada şunu dikkat ediyorum. Eğer bir mağazada son indirim, hiçbir indirim yapılmadıysa ürünün eklendiği kısım son indirim tarihi oluyor. Masay Gülsoy Temizlik. Evet, gördüğünüz üzere indirim yaptı ve tarihimiz değişti. Ürün güncelleme kısmında ise bir ürünün stok bilgilerini güncelleyebiliyoruz. Stoğumuzu güncelleyelim. Bakıyoruz. Gülsoy Temizlik ürünü yirmi üç oldu. Bu kısım sadece yöneticiler için açık. Bu kısımda belli bir ürün grubuna tüm mağazalarda indirim yapmamıza yarıyor. Bakalım. Gerçekten yaptı. Bu kısım ise e, belli bir mağazadaki tüm ürünlere indirim yapmaya yarıyor. Evet, indirimimizi yaptık. Şimdi çalışan işlemleri kısmına bakalım. Belli bir mağazadaki tüm çalışanları listelemek için bu kısmı kullanıyoruz. Bu kısımda ise bir çalışana izin verme işlemlerini yapıyoruz. Bir çalışana izin verebiliriz. Fakat bir çalışana yıllık izin hakkından daha fazla izin veremiyoruz. Burada da bir çalışan ekleme kısmımız. Çalışan eklerken eğer adres bilgilerini boş geçersek çalışanımız, yani herhangi birini boş geçerse çalışanımızı eklemeyeceğini söyledik ve eklemedi. Eğer çalışan eklerken her şeyi düzgün yaparsak çalışanımız eklenecek ve işlevlerini yerine getirecek. Salı günü ve hadi Salih'in mağazasını ekleyelim. Bakalım bu kişimiz Salih'in mağazasına eklendi mi? Evet. Bu kısımdan çalışanlarımızı listeliyoruz. Buradan çalışanlarımızın pozisyonlarını güncelleyebilir, gününü değiştirebiliriz. Bu gibi işlemleri yapabiliriz ve maaşını güncelleyebiliriz. Fakat maaşımız düşük olarak güncellenemez. Ama diğer bilgileri güncelleyecek şu an. Evet, yine çalışanımız listelendiğinde burada güncellendiğini görebiliriz. Burada da çalışanımızın çalıştığı gün sayısını görebiliriz. Şu kısımda ise çalışanımızı siliyoruz. Evet, çalışanımız silindi. Bir kullanıcıyla yapalım. Eğer yetkili bir kişiden haricinde birisi ürünlere indirim yapmak isterse ve bu sadece müdür yapabilir. Bu da sadece indirim marketi ürünlerine indirim yapabilir. Diğer ürünlere indirim yapamayacağını göstereceğim. Listeledim. İndirim yap dediğimde indirim yapılamadığını söylemiş oldu. Diğer kullanıcılarımız müdür yardımcısı hiçbir şeye erişemiyor. Müdür ise hiçbir şeye erişememekte. Bizden bu kadar.
Firma sınıfımıza bakacak olursak eğer her firmanın adresi, mağazası ve tedarikçileri olabileceği için burada composition ilişki kullandık. Mağazalarımızı ve tedarikçilerimizi listede tutuyoruz. Başlangıçta mağazalarımız olsun diye firma constructor metodunun içerisine iki adet mağaza, çalışan, tedarikçi ve ürünleri ekledik bu şekilde. Giriş ekranı form sınıfına bakacak olursak eğer programımızın başlama kısmında bir tane firma nesnesi yaratarak her yerden erişimini sağlıyoruz. E, statüyü de statik olarak tanımlayarak yetkilendirme sorunlarının önüne geçiyoruz.
Burada ise mağazalar nokta count diyerek firmadaki mağazalarımızın sayısını öğreniyoruz. Tüm mağazadaki çalışanların T C ve şifre e, textlerini karşılaştırıyoruz. Doğruysa ana forma yönlendiriyoruz. Çalışanın e, statüsünü alıyoruz. Yetkilendirmeyi bu şekilde sağlıyoruz. Mağaza sınıfına bakacak olursak eğer her mağazanın çalışanlar ve ürünleri olacağından ötürü burada composition bir ilişki kullanıyoruz. Ürünleri ve çalışanları liste tipinde tutuyoruz. Burada e, çalışanları ekliyor, sonra adreslerini kontrol ediyoruz. Adres bilgileri verilmediyse çalışan burada siliniyor. Mağaza sınıfını constructor metodunun içerisinde mağaza oluşturduğumuzda mağazaya otomatik olarak ürünler atıyoruz. Bu şekilde. Çalışan sınıfına bakacak olursak eğer kasiyer, müdür, müdür yardımcısı ve yönetici olmak üzere dört tane kalıtım yaptık. İşe başlama tarihinin erişilmemesi için sadece kalıtım alan sınıflarının erişmesi için protected yaparak kapsülleme yaptık. T C V kullanıcı adı şifreli giriş yapacaktık. Bu yüzden kullanıcı şifresini burada özellik olarak tanımladık. Burada ise maaşın arttırımını sağlamayı fakat azalmasının önüne geçmek için bu şekilde kontrol yaptık. Yıllık izin hakkının mevcut izin hakkından daha çok verilmesinin önüne bu şekilde geçtik. Çalışan sınıfının constructor'ının içine adres kurucu metotta kompozit ilişki tanımına örnek olabilmesi için kurucu metotta tanımlama yaptık. Şu, şurada yazan to date time yerine e, today olacaktı ama biz burada e, çalışanın kaç gün çalıştığını görebilmek için bu şekilde bir şey yaptık. Bu kısımda çalışanlarımızın adreslerinin bilgilerinin boş olup olmadığını kontrol ediyor. Bir değer döndürüyor. Maaş hesapla fonksiyonunu kalıtım alan sınıflarda override ederek polimorfizm yaptık. Ürün sınıfına bakacak olursak eğer indirimli ürün, gıda ve temizlik olmak üzere üç tane kalıtım yaptık. Ürünün bulunduğu mağaza mağaza tipinde, ürünün tedarik tedarik tipinde aggregation ilişki kullandık. Ürün indirim yap fonksiyonu ile ürünlere indirimi yaptık. Bu kısımda ürüne indirim yapılıyor ve ürünün son indirim tarihi otomatik olarak değişiyor. Ürün başlangıç tarihine minimum ürün adedi oluşturduk. Aynı şekilde e, ürünün kalıtım aldığı sınıflarda override ederek burada polimorfizm yaptık. Polimorfizm yaparak da ürünün değerini değiştirmiş olduk. Burada to date time yerine today olarak e, yazılacaktı. Fakat e, size gösterebilmek için bu şekilde yaptım. Bunda ise her tedarikçinin bir adresi olması gerektiğinden ötürü burada da composition bir ilişki kullandık. Adres sınıfında get ve set metotları ile dışarıdan kullanılabilir ve değiştirilebilir özellikler tanımladık.
Şimdi ise formumuzdaki kodlara bakalım.
Formumuzdaki kodlar bu şekilde. Ana bölümümüzdeki kodlar bu şekilde. Mağaza işlemleri formumuzdaki kodlar bu şekilde. Ve firma işlemlerimizdeki kodlar ise bu şekilde. Çalışan işlemlerimizdeki kodlar ise bu şekilde.